Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Bugün Profesör Doktor İdris Koçak hocamızla beraber tüp bebek tedavisi ve kısırlık üzerine konular konuşacağız. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Dilerseniz hemen başlayalım.
Buyurun.
Günümüzde çok yaygın olan bir tüp bebek konusu mevcut, tedavisi mevcut. Peki bu tüp bebek tedavisi nedir? Bunun tedavi süreçleri var mıdır? Bilgi verebilir misiniz?
Tüp bebekten önce isterseniz şöyle genel anlamıyla bir kısırlık, infertilite nedir? Onunla ilgili bir bilgi vereyim. Eğer bir çift evlendikten sonra düzenli beraberliğe rağmen eğer gebe kalamıyor ise biz buna infertilite veya kısırlık diyoruz. Sonra eğer bir kişi bir yılın sonunda gebe kalmamış ise nedenleri araştırılıyor. Bu nedenlere göre de hastaya ilaç tedavisi veya tüp bebek tedavisi uyguluyoruz. Tüp bebek 1978 yılında ilk defa İngiltere'de yapıldı ve dünyaya getirildi. Sağlıklı bir bebek. Daha sonra da dünyanın her yerine yayıldı. Türkiye'de de ağırlıklı olarak 1990 yılından itibaren tüp bebek çalışmaları başladı. Ben de 1990 yıllarından itibaren tüp bebek çalışmalarının ve tedavisinin içinde olan bir hekimim. Aşağı yukarı 30 yıldan fazladır bu tedaviyle ilgileniyorum. Yani tüp bebek ve kısırlık tedavisiyle ilgili. Tüp bebek eğer hem kadının hem erkeğin üreme hücresi var ise bu hücreler dış ortamda dölleniyor. Yani laboratuvar ortamında dölleniyor. Normalde gebelikler anne karnında döllenirken biz bunları dış ortamda dölleyip birkaç gün sonra anne karnına veriyoruz. Biz buna tüp bebek diyoruz. Bazı ince ayrıntılar var. Mesela spermle yumurtayı yan yana koyduğumuz zaman bu klasik bir tüp bebektir. Ama bazen böyle özel bir pipetle sperm alıp yumurtanın içine yerleştiriyoruz. Bu da mikro enjeksiyon olarak tarif edilir ama bu da tüp bebeğin daha ince bir halidir. Bu hastanın durumuna göre, yumurta sayısına göre, spermin durumuna göre veya hekimin vereceği karara göre uygulanır. Sonuç olarak ikisini de bir tüp bebek tablosu altında değerlendirebiliriz. Şimdi siz soruyu sormadan önce ben tüp bebekle ilgili birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Tüp bebek hem ruhsal, hem bedensel hem de sosyolojik bir hastalık. Dolayısıyla aileleri çok etkiler.
Tedavisi son dönemlerde çok arttı. Hem psikolojik yönünü çözeceksiniz, hem ruhsal yönünü çözeceksiniz, hem de sosyolojik olarak üçünü birlikte değerlendirerek başarıya gitme yollarını arayacaksınız. Ama sonuç olarak da bebeği olmayan aileler için tüp bebek %100 başarı diye bir şey söyleme şansımız yok. Aileler genellikle garanti istiyorlar ama bu da doğaya yakın bir şekilde normalde bir kadın o siklus, o adet %20-25 civarında gebe kalma şansı varken tüp bebekte biz bunu %50'lere çıkartabiliyoruz. Bir yere kadar başarı şansımız var ama sonuç olarak da hiç çocuğu olmayacak dediğimiz aileler 1992 yılında mikroenjeksiyonun devreye girmesiyle beraber ikizleri, üçüzleri olan aileler oldu.
Peki hocam, bu tedavi süreci ne kadar bir süre alıyor? Yani uzun bir süreç mi bekliyor aileleri?
Şimdi tüp bebek tedavisi de teknolojideki ilerlemelere bağlı olarak çok kolaylaştı. Başarı şansı arttı. Hasta size ilk geldiği zaman görüşmeden itibaren işte bir takım laboratuvar ve muayene bulgularından sonra tüp bebeğe ne zaman karar vereceğimizi söylüyoruz. Karar verdikten sonra hasta işte menstruasyonun birinci, ikinci günü tekrar gelerek tedaviye başlıyoruz. Tedavinin başlaması, bitmesi 17-18 gün civarında. Daha sonra da bir 12-13 gün kadar da test sonucu bekliyoruz. Yani mutlu haberi almamız aşağı yukarı kanamanın ikinci gününden itibaren öbür kanamaya kadar olacak devreye kadar şey sonuçlanmış olur. Tedavi sonuçlanmış olur. Testimiz pozitif olursa ne mutlu. Eğer negatif olursa da başka ne yapabiliriz? Tekrar deneme şansımız var mı? Aileyle bunları değerlendiriyoruz. Mutluluk için hani testin pozitif olması gerçekten çok güzel bir şey. Aile içinde, hekim içinde ama diyelim ki negatif oldu. Aileye haber edeceksin. Sanki cenaze haberi verecekmiş gibi gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Aile içinde sıkıntılı durum, hekim içinde bir sıkıntılı durum. Ama hekim olarak bu devreyi ailenin yanında olarak ve bir takım işte psikolojik destekler vererek o süreci atlatmamız gerekir. Çünkü tüp bebek tedavisinde 8, 9, 10. denemeye kadar yapanlar var. Benim bir hastam 18. denemede çocuk sahibi oldu. O yüzden de eğer ümit varsa her zaman kovalamakta fayda var.
Peki hocam, yaş sınırı var mı? Yani hangi yaş aralığında, genç de olabilir, ileriki yaşlarda da olabilir. Bir sınırlamanız var mı?
Sınırlama Sağlık Bakanlığı tarafından zaten belirtilmiş. Önerilen yaş 20'nin üstü ve 43 yaşından sonra da gebelik şansı hemen hemen yok denecek kadar az. Düzenli adet gören hastalarda 43 yaşına kadar tedavi uygulanabilir. Ama yaşla birlikte tüp bebekteki başarı oranı da dramatik olarak düşüyor. Örneğin 35 yaşından sonraki bu oran veya düşüş çok daha belirgin. O yüzden de Bu üreme veya tüp bebek, çocuk sahibi olma, bu başka bir yöntemle de olabilir. Örneğin tedavi yöntemiyle de olabilir. Sağlıklı bebek sahibi olmak için 25-35 yaş arasını çok iyi değerlendirmek lazım. Günümüzde kısırlığın artmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi evlenme yaşının ileriye atılması. Dolayısıyla hem hücrelerin zayıflaması hem de çikolata kisti, miyom gibi infertiliteye neden olacak bir takım faktörlerin de yaşla birlikte ortaya çıkması söz konusu. Bu yüzden de burada benim özellikle vermek istediğim nokta şu: yaş çok önemli. 25-35 yaş arası kadınlar da çok önemli. Erkekler için bunu bir devre dışı bırakabiliriz ama mümkünse bu çocuk isteyen aileler bu yaş sınırını çok iyi değerlendirmeleri gerekir. Sonra ciddi problemlerle karşı karşıya kalabiliriz. Örneğin 35 yaşından sonraki bir annenin Down sendromlu çocuk doğurma olasılığı çok daha fazla. O yüzden de yaş sınırı 20 ve 43 arası olarak değerlendirmemiz mümkün. Ama tüp bebekte hasta size müracaat etti. Örneğin 25 yaşında, erkek faktörü çok ciddi boyutta. Biz bunları beklemiyoruz. Direkt tedaviye alabiliyoruz. Ama bazı hastalarda da işte tedavi verebiliriz. Zaman sorunumuz yok. Çözme ihtimalimiz çok daha fazla. Bunları 1-2 yıl tedavi etme şansımız tüp bebeğe gitmeden mümkün olabiliyor.
Peki hocam, tüp bebek tedavisine başladıktan sonra bu süreç içerisinde tutunma belirtileri nelerdir?
Şimdi
Gözle görülür bir belirtisi var mıdır?
tedaviye başladığınız zaman veya hasta size müracaat ettiği zaman bir hekim olarak acaba <laughs> ne kadar gebe kalma şansı var onu biliyoruz. Genç bir hasta, her şey yolunda gittiği zaman bu hastanın gebe kalma şansı %60 diyoruz ama daha fazlasını söyleyemiyoruz. Bekliyoruz tabii. Şimdi tutunma belirtisi ne anlamak için sadece test yaptırabiliyoruz. Çünkü çok erken evrede test yaptırdığımız için gebelik testi varsa kandan anlaşılabilir. Gebelik belirtileri daha sonra ortaya çıkmaya başlar. Gebelik büyüdükten sonra, gebelik 7. 8. haftaya geldikten sonra belirtiler başlar. Ama biz tüp bebeğin tutunmasını ancak test yaparak anlayabiliyoruz.
Peki hocam, bu tedavi içerisinde diyelim ki hastanız hamile kaldı. Peki bu düşük riski mevcut mu?
Normal şartlarda tüp bebek tedavisiyle gebe kalan hastalarda düşük olasılığı normal gebe kalanlara göre biraz daha fazla. Ama biz de bu düşük olasılığı fazla olduğu için normal gebe kalanlara göre bir takım ek ilaçlar veriyoruz. Yani embriyonun rahimde kalması ve orada yuvalanmasını kolaylaştırmak için. Dolayısıyla da biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz.
Tedavi sırası içerisinde hani ilaçlardan bahsediyorsunuz. Bu tedavi sonrasında doğan çocukların hastalık çıkma ihtimali var mı? Böyle bir risk mevcut.
Şimdi bu güzel bir soru.
Hastalar bunu çok soruyor. Normalde tüp bebekle doğan bebeklerin ve normal gebelik sonucu doğan bebekler arasında anomali açısından herhangi bir fark yok. Yani sağlıkları aynı, sorunları aynı. Dolayısıyla da bu kullanılan ilaçların bebeğe asla bir zararı yok. Anne için de sorulur. Acaba ben bu kadar hormon ilacı alacağım, acaba kanser olur muyum gibi. 1978'den sonra kullanılan bu ilaçlar ve bu hastaların kayıtları çok güzel yapılmış. Dolayısıyla da çalışmalarda binlerce, milyonlarca hasta, bu ilacı kullanan hastalar acaba kanser açısından bir fark var mı? Rahim kanseri, yumurtalık kanseri, meme kanseri gibi değerlendirilmiş. Veriler bu kullanılan ilaçların hastaya hiçbir zararı olmadığını söyleyebiliriz. Zaten kullanılan ilaçların süreleri kısa, dozları da hastaya göre verildiği için kontrol altına alınarak yapılan bir tedavi. Dolayısıyla da kanserle ilgili ne bebekte anomali ne annede bir kanser yapıcı etkisi yok. Dediğim gibi çok uzun süre kullanan, defalarca tüp bebek yapılan hastalar bile değerlendirmeye alınmış. Onu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Herhangi bir yan etkisi söz konusu değil.
Hocam peki tüp bebek tedavisine başlayacak ya da başlamak isteyen, sürekli deneyip pes eden hastalarınıza son olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi şöyle, hekimleriyle iyi konuşsunlar. Şimdi bazen her zaman şans gülmeyebilir. Ama ısrarlı bir şekilde şansları varsa bu aileler bebek sahibi olabilirler. 10. denemede olan var. Benim en çok 18. denemede olanlar var. Ama 5. denemeden sonra genellikle hekim de biraz ümidi azalıyor, hastanın da ümidi azalıyor. Ama hastayı iyi değerlendirdiğiniz zaman o mutlu sona ulaşma şansımız var. Bizde yaş faktörü çok önemli. Örneğin hasta 40 yaşında geldiği zaman ümitlerimiz çok az. Ama 25 yaşında müracaat ettiği zaman ümitlerimiz çok fazla. Yine sonradan ortaya çıkacak hastalıklar yaşla birlikte artıyor. Bunlar tüp bebeği de oranında azaltıyorlar. Dolayısıyla da yaşları çok iyi değerlendirmek gerekir. Ben 1998'den itibaren binlerce aileye tüp bebek yaptım. Onları genellikle ben bir doğduktan sonra albüm haline getiriyorum. İşte bu da benim doğan bebeklerimin albümleri. Ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk. Hiç olmayacak dediğiniz bir noktada aile bebek sahibi oluyor. Ailenin bütünlüğü sağlanmış oluyor. Ruhsal, bedensel, o sosyolojik hastalık bir anda ortadan kayboluyor. Hekim için de hasta için de gerçekten En güzel tatmin noktalarından bir tanesi. Dolayısıyla da yılmadan, bıkmadan, daha basite alarak bu tedavi yolculuğuna devam etmek lazım. Korkmasınlar. 1990'lı yıllarda çok zordu. İğneler daha ağrılıydı, daha ağır ilaçlardı. Şimdi onlarda da teknolojik ilerlemelere bağlı kolaylıklar oluştu. Hastalar kesinlikle ağrı duymuyorlar. Tüp bebeğin tek bir kötü yanı var. Olmadığı zaman üzücü ama olduğu zaman da gerçekten çok zevkli bir tedavi. O yüzden de aileler hekimleriyle birlikte olayları daha iyi değerlendirdikleri zaman sonuca ulaşmak artık çok daha kolay.
Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Tekrar şunu söylemek istiyorum. Üreme çağı yaşla ilgili olan bir çağdır. Hastalarımız veya çocuk sahibi olanlar işte daha sonra olur, aman 35 yaşından sonra yaparım gibi düşünceler yanlış. Ciddi problemler karşımıza çıkabilir.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Profesör Doktor İdris Koçak hocamızla beraber güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Kendisine vermiş olduğu bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.